Evet. İşte bu. İşte bu. Biraz bekledim ama yaptım. Arkadaşlar. Elmas. <laughs> Elmas yaptım. Hem de sadece evdeki imkanlarla. Siz de zengin olmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, hem de kocaman bir elmas. <laughs> Şaka şaka. Yani siz videoyu sonuna kadar izleyin de bu elmas değil arkadaşlar. Bu kristal. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz sessiz olabilir miyiz? Ya abi arkadaşlar elmas yapıyorum, kristal yapıyorum burada. Biraz sessiz ya. Evet arkadaşlar, bu elmas değil, kristal. Elmas için karbon bağlarına ihtiyacım var. Karbon atomları 4 bağ yaparak elması oluşturur arkadaşlar. Ki bu düzenin mükemmel olması lazım. Yani o bağlar düzgün bağlanmazsa, efendime söyleyeyim başka şekillerde olursa o kömür olur. Ya neden kömüre de kara elmas dendiğini böylece anlamış oldunuz. Çünkü ikisi de karbon ihtiva eder yapısında. Evet, şimdi biz bu kristali nasıl yaptık? Gelin onu öğrenelim. Malzemeler: üre, karbamit, su, cam, resim fırçası. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz üre. Şöyle yukarıya da göstereyim. Böyle toz halinde şu anda. Karbamit olarak da biliniyor. İnsan vücudu için, insan vücudunun ürettiği de bir şey aynı zamanda üre. Biz biliyorsunuz proteinleri yaktığımız zaman bu proteinler amonyak açığa çıkarıyor. Bu amonyak karaciğere gidiyor. Karaciğerde karbondioksitle birleşiyor, üre oluyor. Daha sonra biz bu üreyi ne yapıyoruz? İdrarla vücudumuzdan dışarı atıyoruz. Üre aynı zamanda bir gübre. Evet, çünkü yüksek miktarda azot içeriyor. Karbamit 1773 yılında keşfedilmiş. Ancak kesin sentezini Alman bilim insanı Wohler 1828 yılında yapmış. Bizim canlıların, memelilerin vücudunda da bulunan tamamen organik bir bileşik. Formülü de şöyle. Evet, Wohler yapmış. Vah be. Ne gülüyorsun oğlum? Tamam, kötü şaka, ne gülüyorsun? Üre hayvan yemi ve gübre olarak kullanılıyor. Çünkü hayvanların ve bitkilerin azot ihtiyacını karşılamakta yararlı. Eğer üre yetersiz kalırsa bitkinin gelişimi yavaşlıyor. Ben daha fazla büyümem diyor. Yaprakları sararıyor, boynu bükülüyor, düşüyor ve bazen ölebiliyor. İşte bu noktada bilim devreye giriyor ve diyor ki hayır doğa ana, henüz vakit gelmedi. Seni yeşertmemiz toplumlara fayda sağlamamız gerekir diyor. BASF'nin Nexur zengin azot içerikli üst gübre formülasyonu bileşiminde %46 oranında üre azotu içeren ve tamamı BASF'nin üreaz inhibitörü Limus ile inhibe edilerek üretilmiş özel bir bitki besleme ürünü NBPT ve NPPT üreaz inhibitörleri sayesinde üre azotunun gaz halinde atmosfere kaçışı önlenir. Bu sayede verilen azot yavaş yavaş ve düzenli bir şekilde bitkilerin alabileceği formda kalır ve bitkiler uzun süre bu azottan faydalanabilir.
Böylece kalite ve verim artar. Öyle üre deyip geçmeyin. Her yerde kullanılıyor. Plastik sanayinde de kullanılıyor. İlaç sanayinde de kullanılıyor. Üre. Üretin. Şimdi gelelim deneyimize. Şöyle bir şey yapıyoruz. Burada su var. Güzel. Suyun içerisine üre. Bol miktarda üre atacağım. Aslında buradaki olay şu. Tamamen içinde çözülmesini istemiyorum. Doygun bir çözelti üretmeye çalışıyorum. O yüzden suyun çözebileceğinden daha fazla dökeceğim içine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh! Bol miktarda üre. Bence yeterince çözündü. Zaten gördüğünüz gibi fazlalıklar da kaldı burada. Doygun bir üre çözeltim var elimde. Şimdi bunu kenara koyayım. Evet, şimdi şöyle bir camım var. Bunun üzerine çok ince bir katman çözeltimden süreceğim. Ama bunun daha net gözükmesi için şöyle siyah bir zemin üzerine koyalım. Şöyle yapalım. Evet. Güzel. Şimdi bildiğimiz boya fırçasıyla çözeltime batırıyorum. Çok ince bir katman sürüyorum. Burada madde katı faza geçerek sıvıdan tamamen ayrılır. Belli bir dizilime sahip olan katı maddeler, katı moleküller böyle kristal gibi şekiller verir. Bir de bunların şekil vermeyen versiyonları var. X bir katı. Yani mesela bunu biz şekerle denemiş olsaydık farklı bir yapıda bunlar kristallenebilirdi veya kristallenmeyebilirdi. Şeker de kristal bir yapıya sahip aslında. Bunlar yapılarındaki moleküllerin dizilimine göre şekil alıyorlar. Şu anda bakın üre kristallenmeye başladı. Gördüğünüz gibi dış taraftan büyüyor. Yavaş yavaş içeriye doğru büyüyor. Kristallenmenin de iki tane fazı var. Biri çekirdek faz. Burada katıdan ayrılan, sıvıdan ayrılan katılar bir araya bir küme halinde toplanıyor. Daha sonra bu küme diyor ki biz diyor burada daha fazla durmayalım. Ya diyor bir şeyler bize katılsın ya biz diyor diğer sıvıların içerisinde çözünelim. Şu anda doygun bir çözeltimiz var. Bundan dolayı bu katı yani üre çözülemeyecek. Ne yapacak? Diğer üreler ona katılacak ve kristalleşerek büyüyecekler, dallanacaklar, budaklanacaklar. Yani böyle sanki bir dairenin içindeki bir noktanın etrafa yayılması gibi bir şey. Evet, nasıl anlattım? Saçma sapan. Burada mesela sıvımız da suya. Su ne oluyor? Buharlaşıyor arkadaşlar. Buharlaşırken bir miktarda buharlaşan sıvı molekülü kadar katı molekülü de çöküyor. Aslında şu an bu kristal yapıdaki çöken şeyler üre. Katılar çöküyor. Biz diyor sıvılar gidiyorsa biz de gideriz. Onlar da aşağıya çöküyorlar ve yapıları bir kristal yapı şeklinde olduğu için böyle iğneli iğneli uçlar şeklinde oluşmaya başlıyor. Yani bu dediğim gibi farklı bir madde olsaydı farklı şekilde şekiller görebilirdik burada. Ama bu kristal.
Kristallenme kimya, yiyecek ve ilaç sektöründe oldukça fazla kullanılan bir yöntem. Bu yöntemle ayrıştırma, saflaştırma ve katı form seçiciliği işlemleri yapılabiliyor. Ayrıca ilaç sektöründe de çözünürlüğü belirlemek için kullanılabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi kristal yapımız oluştu. Baştaki gösterdiğimiz hemen o formu da şöyle yanına koyayım. Bu şu anda yaklaşık 15 dakikada bu hale geldi. Bu da yani herhalde bir 15 dakika daha beklediğimiz zaman, şu an tabii oda şartlarında olduğumuz için suyun buharlaşması biraz zaman alıyor. O yüzden bekleyebilirsiniz bir miktar, yani bir süre beklemeniz lazım. Yarım saat, bir saat belki. En nihayetinde burada böyle bir forma ulaşmış oluyor. Evet, şimdi sorum geliyor. Soru. Karbon atomlarının dizilişinde karbon atomlarının 4 bağ yaparak birbirleriyle düzenli şekilde bağlanmasıyla aşağıdakilerden hangisi oluşur? A. Kömür, B. Elmas. Evet, bu haftada kristalleşerek birçok güzel bilgi elde ettik. Keşke bu bir kristal değil de bir elmas olsaydı da çok paramız olsaydı. Ama ne gerek var? Yani ha normal elmas, ha Amasya elması yani. <laughs> Ay, çok kötü. Evet, haftaya yepyeni bir bölümde, yepyeni bir deneyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.